Param Olsun ile internetten görev yaparak para kazanma yöntemini zaten anlatmıştım. Threads görevleri de eklenmiş. Yani artık Param Olsun sayesinde diğer sosyal medya mecralarında olduğu gibi Threads sayesinde de para kazanabiliyorsunuz. Sadece geliyorsunuz, Threads'te birini takip ediyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bir şey beğeniyorsunuz, e, retweet, tabii ki Threads dilindeki retweet atıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Sizlere Param Olsun'un güncel halini göstermek istiyorum. Hanimiş Teknoloji'ye hoş geldiniz. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Yüz binlerce kişiye internetten para kazanmayı öğrettik. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Ayrıca her videoda olduğu gibi katıl üyelerimizi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız herkese açık videolarımızın yanında katıl özel olarak yayınladığımız videolardan faydalanabilir ve sonraki videolarda bu şekilde kendi isminizi görebilirsiniz. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle Threads bir takip etme görevi var. Şurada da var. Kurcaladığımda tabii ki diğer görevler de var. Instagram, YouTube, YouTube bunlar da duruyor. Gördüğünüz gibi Threads görevleri de var. Threads görevleri beni memnun etti. Hatta şuradan sadece Threads görevlerini açayım. Önce onları göstererek başlayayım çünkü bu bir yenilik. Sonra eğer daha önceki videolarımızı izlemediyseniz diğer görevleri de sizlere gösteririm. Mesela arkadaşlar şöyle Threads görevlerinden bir tanesini açtım. Takip etme görevi ve yirmi iki kuruş veriyor. Mis gibi arkadaşlar. Param Olsun'u hiç bilmeyenler için sıfırdan anlatıyorum. Geliyorsunuz buradaki görevlerden birini. Önce siteye giriyorsunuz tabii ki, oraları da anlatayım. Açıklama kısmındaki linkle direkt olarak girebilirsiniz. Şöyle geldiğinizde şöyle bir arayüz karşılıyor size arkadaşlar. Öncelikle şurada hesaplar bölümü var. Buraya sosyal medya hesaplarınızı eklemeniz gerekiyor. Yani şöyle eklemeniz dediğim şifre falan girmiyorsunuz. Sadece mesela benim kullanıcı adım diyorsunuz Muratcan Safyürek. Benim YouTube kanal linkim bu diyorsunuz, bu kadar. Hani şifre falan girmiyorsunuz. Yanlış anlaşılmasın. Buraya siz hesabınızı ekledikten sonra moderatörler inceliyor ve onaylıyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken klasik görevler kısmına bir kere tıklamak. Tıkladıktan sonra şöyle bir sürü görev görüyorsunuz karışık olarak. Buradan filtreleyip belirli sosyal mecrayı seçebilir veya karışık olarak tüm görevleri yapabilirsiniz. Öncelikle bir Threads göreviyle başlayalım. yirmi iki kuruş ödeniyormuş. Hemen Threads görevine tıklıyorum. Burada demeniz gereken şey görevi üzerinize al ve onayla. Bunu dedikten sonra arkadaşlar, evet şu an Threads hesabımı daha önce eklemediğim için burada bana bir red verdi. Ben o yüzden bunu Instagram üzerinde göstereceğim. Çünkü Instagram hesabımı eklemiştim. Ne dedim? Hesaplarınızı eklemelisiniz. Ben de Instagram ve YouTube ekli olduğu için şu an sadece orada görev yapabiliyorum. Ama göstermek için hepsinin mantığı ayrı. Görevi üzerime al diyorum. Bu, bu on iki kuruş veriyormuş. Threads görevi daha çok veriyor. Neyse. Bunu görev üzerine al dedikten sonra yapmanız gereken şey, tek şey görev adresine bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu Threads için de geçerli. Şu an Instagram'a girdim. Görev neymiş? Tekrar geliyorum. İzle ve beğen. Videoyu en az yedi saniye izleyin. Geliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu yedi saniye izliyorsunuz. Ben şu an telif yemesin diye izlemeyeceğim. Ve beğeniyorsunuz. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ekran alıntısı alıyorsunuz. Yani bunu beğendiğinize dair ekran alıntısı alıyorsunuz ve geliyorsunuz kanıt gönder kısmından bu ekran alıntısını sisteme ekliyorsunuz ve görevi gönderiyorsunuz. Daha sonra moderatörler incelediğinde size on iki kuruşluk bir puan tanımlıyor. Daha sonra bunu tabii ki çekebiliyorsunuz. Param Olsun'un en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, siz çok soruyorsunuz, Paparayla ödeme yapıyor. Tabii ki isterseniz bankaya da ödeme yapıyor ama çoğunuz Papara istiyor. Ve on liraya ulaştığınızda ödeme alabiliyorsunuz. Yani Ee, birçok site var işte yüz lira, iki yüz lira, elli dolar, elli doların karşılığı bin liradan fazla, bin iki yüz elli mi yapıyor? Neyse işte <laughs> bayağı arttı, artık takip edemiyorum. Yani o tutarlara ulaşmayı bekleyene kadar böyle canınız sıkıyor. on lira bile tutsa yapsanız, yani işte bir şişe su parası bile biriktirseniz buradan tak diye çekebiliyorsunuz. Bu güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanıt gönder dedikten sonra bunu gönderiyorsunuz ve diğer görevleri yapmaya devam edebilirsiniz. Aynı şey Threads için de geçerli. Dediğim gibi hesaplar kısmına gelip hesabınızı eklemeniz şart. Burada aldığım görev var gördüğünüz gibi. Ben şu an bu görevi yapmadım. Daha doğrusu yaptım ama kanıtı sunmadım. Hadi yapmadım sayalım. <laughs> Ben bunu buradan bırak diyorum. Sonra bir görevi yapmaktan vazgeçtiniz diyelim. Başka bir görev yapmak istiyorsunuz. Onu bırak diyebilirsiniz. Kanıtı gönderirseniz burada gözükmeyecek zaten. O da kanıtlar kısmında bekliyor ya da inceleme kısmına gelecek. Benim şu an burada bekleyen ya da incelenen kısım yok. Daha önce yaptığım görevler var. Bakayım, reddedilen de bir görevim yokmuş. Reddedilen kısmı da şunun için var. Eğer siz mesela işte bir şeyi beğendim derseniz ama beğenmediyseniz ya da işte kanıt sunmadıysanız orada belki reddedilebilir. Öyle bir durum var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda benim on dokuz lira otuz bir kuruş bakiyem varmış. Tak diye çekebilirsin diyor. on lira olduğu anda itibaren zaten çekebiliyoruz. Yine bu sitenin diğer sevdiğim özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, her site insan yapımı olduğu için insanlar nasıl kusursuz değilse sitelerinde kusurları olabiliyor. Zamanla açıklar oluşabiliyor. Yani kullandığınız tüm siteler, bu Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da bile başımıza geliyor. Zaman zaman çöküyor, sorunlar oluyor falan, bir şey yapıyorsun olmuyor. Bu konuda sitenin kullanımıyla alakalı zaten bir problem yaşadığınızda şöyle bir kere tıklıyorsunuz ve destek alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen talep oluştur diyerek sorunuzu iletebilirsiniz. İnceliyorlar ve cevap veriyorlar. Siz daha önceden yaptığınız talepleri aktif kısmından ya da çözümlendiyse kapanan kısmından görebiliyorsunuz. Bir de bir dönemler siteyi ilk kayıt olduğunuzda burada bir WhatsApp numarası mı, Telegram e, hattı mı ne çıkıyordu? Şu an hala çıkıyor mu bilmiyorum. E, o çıkarsa direkt oradan da şey yapabilirsiniz. Ben çok önceden üye olduğum için sizde çıksa bile bende şu anda çıkmıyor. Belki de kaldırmışlardır. Bir zamanlar vardı. Evet, bu videodan bu kadar arkadaşlar. E, dediğim gibi güvenilir, zaten yıllardır bildiğimiz, yıllar önce tanıttığım Papara ile ödeme yapan on lira üzeri bakiye olduğunda hızlı olarak çekebileceğiniz bir site. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak gidebilirsiniz. Bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.